İyice şımardın ha. Dört oldun başımıza. Oğlum geç kalacaksın şimdi. Suluğun olmazsa ölür müsün ya? Susayınca kap birininkini iç ya. Acık açık gözlü olacaksın oğlum. Baban örnek al biraz. Aman da aman. Kimleri görüyorum?
Hı.
Ya vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok gururlanıyorum. Biz ne sevap işledik de kızlarımız size gelin oldu ya.
Yok, yok, yok Çetin, biz daha şanslıyız.
Biraz alçak gönüllü müyüz acaba Ateş Bey?
Hı hı.
Abisinin güzeli bir taneciği. Gel, gel. Kutuda ne var?
Abi hiç tutma bizi, geç kalıyoruz.
Feraye? Cidden ne var o kutuda?
Geliniyim.
Anacığımın gelinliği değil mi? Doğru, sen saklıyordun onu. Düğününde giyeceksin. Vay ki ne vay.
Hala neden bana yalan söyledin? Hani en çok beni seviyordun? Evlenme gitme seni seviyorum.
Erencim, uzağa gitmiyorum ki ben. Yine buradayım. Hı.
Eren'im. Bak bakayım bana sen. Şimdi ben sana bir sır vereceğim, tamam mı? Sen ne zaman istersen, saat kaç olursa olsun gelip halanı görebilirsin. Ve bu sadece sana özel. Anlaştık.
Bacağını kırarım senin ha. Nasıl bakıyorsun öyle? Damadımız o bizim, damadımız.
Çetin. Çetin çocuğa bağırma. Çocuğa bağırma. Niye bağırıyorsun?
Yok, saygılı ol.
Niye? Saygı öyle öğretilmez. Çocuk o. Çetin çocuk güzellikle anlat. Bak ben...
Tamam.
Neyse. Feraye, işimiz bittikten sonra benim bir toplantıya yetişmem lazım. Yaman zaten bizle gelecek. O bırakırsın evet ama. Hadi gidelim.
Gel oğlum gel. Gel.